Merhaba arkadaşlar. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftaya giriyoruz. 25 Mart haftası. Bu haftanın en önemli olayı Merkür Retrosu'ndan kurtuluyor olacağız hep beraber. Merkür Retrosu bitiyor ve biz bir nefes alacağız. Evet, 25 Mart haftasında burçları tarot kehanetlerimizde neler bekliyor? Kısaca göz atacağız. Güneş burcu diyorum. Neden Güneş burcu diyorum? Çünkü şimdi astrolojik açıdan bakarsanız hayatımızı zaten yükselen burçlarımız yönetiyor. Güneş burçlarımız bizi anlatır, bizi gösterir. Ama bu astroloji değil, bu tarot. O yüzden güneş burçları üzerinden tarot kehanetlerine göz atıyoruz. Astrolojik açıdan, yani yükselen burcunuz açısından hayatınızda ne gibi değişiklikler olacağını, neler yaşayacağınızı astroloji videolarımdan izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Kanalda hem haftalık hem aylık burç yorumları, yükselen burç yorumları zaten mevcut. Biz burada tarot kehanetleriyle güneş burçlarımız üzerinden bizi neler bekliyor kısaca bakıyoruz. Evet, bahara girdik. Koç burçları, hepinizin doğum günü kutlu olsun öncelikle. Evet, Koç burçlarıyla başlayalım 25 Mart haftasına. 25 Mart haftasında Koç burçlarını iş olarak. Evet sevgili koçlar, 25 Mart haftasında iş hayatınızda özellikle haftanın başından itibaren ciddi anlamda bir güç geçireceksiniz elinize ve bu gücün sayesinde diyelim planladığınız, programladığınız, yapmayı düşündüğünüz bir iş için adım atacaksınız, girişimde bulunacaksınız. Çevre artı aile bu durumdan gerçekten mutlu olacak. Hafta sonunda iş açısından siz de gerçekten kendinizi huzurlu ve mutlu hissedeceksiniz. Aşk hayatınıza gelirsek sevgili koçlar, nasıl anlatayım? Hayatınızda su grubundan birileri varsa eğer, bu kişilerle gerçekten mutlu, huzurlu, çok kısmetli, bol şanslı bir hafta geçireceksiniz. Ama yalnız bir koçsanız eğer, hayatınıza su grubundan bir kişinin girme ihtimali bu hafta çok yüksek. Haftanın sonundaysa gerçekten aşkı falan unutacaksınız. Çalışmak, üretmek, bir şeyler yapmak sizin için çok daha önemli olacak sevgili koçlar.
Evet, sevgili boğalarla devam edelim hemen 25 Mart haftasına. Yalnızca Güneş burcu olarak alıyoruz arkadaşlar. Evet, sevgili boğalar, sevgili boğaların 25 Mart haftasında iş hayatları evet oldukça güzel görünüyor sevgili boğalar için bu hafta iş. Yeni bir şey yapmayı düşünüyorsa eğer sevgili boğalar, yeni bir duruma geçmek, iş hayatlarında yeni bir düzene geçmek, bunun için girişimde bulunup gidebilirler bir yerlere, bir şeyler yapabilirler. Bu konu işle alakalı, bu konu gidilen yolda olabilir. Hem ailelerini de çok mutlu edecek, çok huzurlu edecek. Haftanın sonundaysa sevgili boğalar iş açısından, para açısından kendilerini inanılmaz güçlü, inanılmaz rahat ve huzurlu hissedecekler. Ve sevgili boğaların aşk hayatına bakacak olursak 25 Mart haftasında, evet haftanın başına gerçekten aşkla ilgili, ikili ilişkilerle ilgili, partnerinizle ilgili bir ikilemle başlayacaksınız. Bir üç kağıda maruz kalabilirsiniz ama karşında çok güzel bir üç kağıtla cevap vereceksiniz sevgili boğalar. Haftanın sonuna doğru ikili ilişkilerinizle alakalı, partnerinizle alakalı bir plan, bir program, siz yapmazsanız da karşı taraf yapabilir. Bir yola çıkış, bir yerlere gidiş, bir hafta sonu kutlamaları. Gerçekten çünkü aşk hayatınızda, ikili ilişkilerinizde hafta sonunuz 25 Mart haftası sonu çok eğlenceli, çok güzel geçecek. Bayağı sosyal geçecek, öyle söyleyeyim sevgili boğalara. Sevgili ikizler, Güneş burcu ikizler olan arkadaşlar, 25 Mart haftasında, 25 Mart haftası sevgili ikizler için iş hayatında haftanın başında çok da bir şeyin ilerlemediğini, her şeyin olduğu yerde saydığını düşünebilirsiniz sevgili ikizler. Ama haftanın ortasına gelmeden özellikle çalışmakla alakalı, üretmekle, çalışmakla, fiilen çalışmakla alakalı çok yorulacağınız günler yaşayacaksınız. Haftanın sonuna doğru <laughs> işinizle alakalı, çalışmayla alakalı belki bu yorgunluğun verdiği bir şekilde küçük bir hainlik yapabilirsiniz. Hafta sonu çalışmak istemiyorum diye bir hainlik yapabilirsiniz. Keza hafta sonu aileyle berabersiniz. Bilginiz olsun. Evet, sevgili ikizlerin aşk hayatına bakacak olursak, 25 Mart haftasında. Haftanın başında bütün gerginlikten, bütün sıkıntıdan neredeyse kurtulmuş olacaksınız sevgili boğalar. Haftanın ortasına gelmeden aşkla ilgili, ikili ilişkilerle ilgili, partnerinizle ilgili çok güzel karşı taraftan beklediğiniz ya da karşı tarafa yaptırmayı beklediğiniz konular üzerinde ciddi bir zafer kazanma ihtimaliniz çok yüksek olacak. Haftanın sonuna doğru bir böyle enerji düşüklüğü, bir enerji kırıklığı geçmişten gelen korkularınızı bir nevi depreştirecek gibi duruyor. Haftanın sonunda aslında kötü hiçbir şey olmamakla birlikte siz kendinizi ikili ilişkilerde oldukça huzursuz hissedeceksiniz. Aslında ortada hiçbir şey yok. Ortada hiçbir şey yokken bir anda içsel olarak sevgili ikizler kendinizi çok huzursuz hissedeceksiniz. Evet sevgili yengeçler, Güneş burcu yengeç olan arkadaşlar. Evet sevgili yengeçlerin 25 Mart haftasında iş hayatlarında aslında şöyle söyleyeyim. İşinizle ilgili bir sorun, bir problem ya da bir tıkanıklık söz konusuysa sevgili yengeçler, çevre desteği, çevre yardımıyla özellikle haftanın başından itibaren yapacağınız bir iki değişimle bir iki belki <laughs> üç kağıt diyelim biz buna, şeytanlıkla işleri yoluna koyacaksınız. Ciddi anlamda sizin istediğiniz şekliyle işleri yoluna koyacaksınız. Ve haftanın özellikle sonunda bu yaptıklarınızdan bir nebze böyle bir huzursuzluk hissedebilirsiniz. Keşke yapmasaydım gibilerden bir ikilem yaşayabilirsiniz. Ama bir kere yapmış olacaksınız, bilginiz olsun. Evet sevgili yengeçlerin 25 Mart haftası aşk hayatına bakacak olursak. Evet, haftanın başında aslında kötü giden bir şeyleri değiştirmeyi, bitirmeyi falan düşünebilirsiniz ama sevgili yengeçler biraz güvensizlik yaşıyorsunuz. Biraz özgüvensizlik yaşıyorsunuz. Yapsam mı, yapmasam mı? Yani bir ikilemden ziyade özgüvensizlik oluyor bu. Hani yaparsanız da yapmazsanız da sizin açınızdan iyidir. Her şekilde alınan bir karar iyidir. Aslında haftanın sonuna doğru ailenizle mutlu olmak, belki diğer şeylerden biraz uzak kalmak, hani aşktır, ilişkidir, belki bunu bir nebze kafanızdan atıp dinlenmek için kendinize zaman tanıyacaksınız ve aslında bu zaman zarfında biraz geçmişe dönüp bakıp, biraz öz eleştiride bulunup, işte tam da hafta sonu bu durumda çok güzel kararlar alma aşamasına getirebilirsiniz ikili ilişkilerinizi, aşk hayatınızı. Evet sevgili aslanlar, özellikle de Güneş burcu aslan olan arkadaşların 25 Mart haftasında, evet sevgili aslanların 25 Mart haftasında iş hayatları ile ilgili, evet özellikle yükselen aslanlarda <laughs> iş hayatları problemlere gebe önümüzdeki günlerde ama Güneşi Aslan burcunda olan arkadaşlar için bu hafta belki de uzun süredir bekledikleri, olmasını istedikleri bir konu hakkında biraz daha beklemeleri gerektiğini öğrenecekler. Bu onlarda biraz kalp kırıklığı yaratsa da haftanın sonuna doğru aslında bir nevi pratik zeka, bir nevi girişkenlik, biraz ticari kafayla yapacakları bir girişim aslında bu beklemeleri gereken süreci ya da beklemeleri gereken işi rölantiye alıp bir kenara alıp farklı işlere kapı açmak için kendilerine yeniden süre tanıyacaklar. O yüzden özellikle haftanın sonunda bu rölantiye bırakılacak işi çok takılmayın. Haftanın sonuna gelirken önünüze çıkacak başka bir iş konusu, iş teklifi, belki usta olduğunuz, çok güçlü olduğunuz bir konuda yeni bir girişim size yeni kapılar açacak, size yeni fırsatlar sunacak sevgili aslanlar. Evet sevgili aslanların 25 Mart haftasında aşk hayatlarında aslında sevgili aslanlar 25 Mart haftasına oldukça güçlü başlıyorlar. Hatta biraz işleri kendi seyirlerine çevirmek için yapacakları bir iki küçük hainlik de söz konusu. Lakin işin ilerleyen zamanlarında yapacakları bu hainliğin bir böyle huzursuzluğunu yaşayacaklar, bir böyle keşke yapmasaydımlarını yaşayacaklar ama bir kere yapmış olacaklar. Hafta sonundaysa bunu düzeltmek için maalesef çok ama çok uğraşacak sevgili aslanlar. İkili ilişkilerinizde bu hafta hainlik ya da üçkağıt ya da yalana başvurmayın lütfen sevgili aslanlar. Evet sevgili başaklar, sevgili Başak Burcu arkadaşlar, 25 Mart haftasında iş hayatınızla alakalı olarak Sevgili Başaklar, işle ilgili haftaya inanılmaz güzel, inanılmaz güçlü başlayacaklar. Hatta su grubu insanlarından tam destekle başlayacaklar. Haftanın sonuna doğru işleriyle ilgili bir seyahate çıkabilirler, bir girişimde bulunabilirler ya da hiç ummadıkları bir şekilde yeni bir iş kolu bulabilir sevgili Başaklar kendilerine. Çevrelerindeki insanların sözlerine çok dikkat etmeliler. Yeni bir kapı açılabilir sevgili Başaklara. Hafta sonundaysa belki bu yorgunluk, belki bu seyahatin verdiği stres birazcık böyle gerginliğe, birazcık sözcüklere yansıyan yorgunluğa sebep olabilir sevgili Başaklar için. Evet sevgili Başakların 25 Temmuz aşk hayatları hafta, eğer şöyle anlatayım sevgili Başak, sen eğer bir partneriniz, bir eşiniz, bir sevgiliniz yoksa haftanın başında hayatınız bir anda değişebilir. Hayatınıza biri girebilir ve muhtemelen ateş grubu olabilir. Gerçekten çocuksu bir aşk yaşayabilir. Hafta sonuna doğru da çok büyülendiğinizi düşünebilirsiniz. Yalnız Başaklar için bu. Ama evli ya da partneri olan Başaklarla ilgili bir plan, bir program, bir beklenti varsa bu tamamen iptal olacak sevgili Başaklar. Neden? Bir ateş grubu kişisi yüzünden. Ve hayat birazcık rölantiye alınacak, birazcık rahat, böyle hiçbir şey yapmadan devam edecek. Lakin hafta sonunda aşk hayatında bütün ipler sizin elinizde olacak sevgili Başaklar. Evet sevgili teraziler. Evet sevgili terazilerin 25 Mart haftası iş hayatlarına bakacak olursak. Evet sevgili terazilerin iş hayatları gerçekten bu hafta çok güzel. Haftaya çok güçlü başlayacaklar. Haftanın ortasına gelmeden parayla, işle alakalı çok güzel haberler alacaklar. Lakin haftanın ikinci yarısında yapmayı düşündüğünüz her ne varsa bırakın. Her şey olduğu gibi ilerlesin. Yeni bir adım, yeni bir girişimde sakın bulunmayın. Her şey olduğu gibi büyüsün. Haftanın sonunda gerçekten çok ciddi paralar kazanma şansınız mevcut sevgili teraziler.
Sevgili terazilerin aşk hayatına bakacak olursak, sevgili teraziler, yalnız teraziler için söylüyorum. Eğer yalnızsanız bu hafta iki ayrı şansla karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Uzun vadeli bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Ya da bu iş çok sürmez deyip hafta sonu bu karardan vazgeçebilirsiniz. İlişkisi olan, partneri olan teraziler içinse durum çevreden gelecek destekler, ateş ve su grubundan gelecek desteklerle gerçekten uzun vadeli işler, uzun vadeli yatırımlar, uzun vadeli girişimlerde bulunabilirsiniz, adımlar atabilirsiniz bu hafta sevgili teraziler ve hafta sonunda da alınan bu kararların gerçekten sizi ne kadar mutlu ettiğini görebilirsiniz sevgili teraziler. Evet sevgili akrepler, bu senenin para açısından en şanslı burcu yükselen akrepler. Çünkü Jüpiter akrep burcunun para evinden geçiyor. Evet sevgili akreplerin iş hayatı, 25 Mart haftası iş hayatı. Evet sevgili akrepler, haftaya gerçekten toprak grubu insanların destekleriyle başlayıp çok güzel girişimler, kısmetler, şanslar, kazançlar yakalayacaksınız. Güzel yatırım kararları alabilirsiniz. Güzel girişim yapma kararları alabilirsiniz. Yalnız hafta sonu gelişecek bir olay kafanızı karıştıracak. İşe giren üçüncü bir kişi tarafından kafanız karışabilir. Yönünüz değiştirilmeye çalışılabilir. Şu yaptığınız, hafta boyunca yaptığınız hiçbir işe, hiçbir olaya, özellikle hafta sonu üçüncü bir kişiyi asla katmayın sevgili akrepler. Evet sevgili akreplerin aşk hayatı, 25 Mart haftası aşk hayatı gerçekten güzel başlıyor. Hayaller, hayaller, mesajlar, buluşmalar. Ama hafta sonunda çok güzel geçen bir haftanın ardından öyle bir kendinizi kilitliyorsunuz ki sevgili akrepler, hiçbir şey yapmıyorsunuz, hiçbir şey yapamıyorsunuz, kımıldayamıyorsunuz, yerinizden kalkamıyorsunuz. Yani yalnız akrepler ilişkiye girebilir, ilişki bulabilir, partner bulabilir. Partneri olan akrepler Hafta boyu çok eğlenebilir. Lakin hafta sonu her şeyi tepetaklak edip eliniz kolunuz bağlı oturuyorsunuz evde. Yani iyi bir düzenlemeyle, iyi bir planlamayla hafta sonunu eğlenceli hale getirmelisiniz bence sevgili akrepler. Evet sevgili yaylar. Evet sevgili yayların 25 Mart haftası iş hayatları, iş, para ve kariyerle alakalı sevgili yaylar, haftaya çok bıkkın, çok yorgun başlasanız da haftanın ortasına gelmeden bir diriliş, bir kendinize gelme. Muhtemelen bunlar Merkür Retrosu'nun bitmesiyle alakalı olacak. Hayatta bir hareketlilik, bir hızlılık söz konusu olacak çünkü. Ve ateş grubu insanlarından iş destekleri, iş yardımları, iş fırsatları kapınızda olacak. Hatta hafta sonu bu durumları ailenizle paylaşıp gerçekten mutlu olacaksınız. Aileyle ilgili yatırım bile yapabilirsiniz sevgili yaylar. Evet sevgili yayların 25 Mart haftası aşk hayatları. İş hayatınız kadar hareketli olmasa da sevgili yaylar haftanın başına iyi başlayacaksınız. Lakin haftanın ortasına gelmeden inanılmaz bir nostalji yaşayacaksınız. Geçmişte daha iyiydim gibi ama hafta sonuna gelirken çok güzel bir değişim, çok güzel bir hareketlilik aşk hayatınıza da hareket getirecek, ivme kazandıracak. Hafta sonu birilerine söz verdiyseniz eğer sevgili yaylar bundan vazgeçeceksiniz. Çünkü aşkınızla beraber olmak isteyeceksiniz. Şimdiden söyleyeyim, hafta sonu için kimseye söz vermeyin. Evet sevgili oğlaklar, Plüton'un gazabından bir türlü kurtulamayan sevgili oğlaklar. Üzerlerinde bir de Satürn var bu aralar. Evet sevgili oğlakların 25 Mart haftası iş hayatlarına bakacak olursak. Çok üzgünüm sevgili oğlaklar. Söylediğim gibi Plüto ve Satürn'ün gazabı üzerinizde bu aralar. Bu aralar değil, uzun zamandır. İş hayatınızda maalesef hainlikler, üçkağıtlar, Biraz böyle mantıklı beklemeler, olmayacak düşünceleri, gelecek kabusları ve bıkkınlık söz konusu bu hafta. Bu hafta mümkün mertebe zaten Merkür Retrosu bitene kadar hiçbir konuda, özellikle iş konusunda adım atmamanızı tavsiye ederim sevgili oğlaklar. Sevgili oğlakların 25 Mart haftası aşk hayatlarına bakacak olursak, İş hayatınızdan çok çok daha iyi bir konumda aşk hayatınız sevgili oğlaklar. Yeni başlangıçlar, yeni fırsatlar. Özellikle hava ve su grubundan kişilerle ilgili şanslar. Yalnız oğlaklar için hava ve su grubu şansları mevcut. Partneri olan, ilişkisi olan, evli olan oğlaklar içinse gerçekten güzel başlayan hafta, kısmetli ve bol şanslı başlayan hafta. Hafta sonunda arkadaş destekleriyle çok daha eğlenceli, çok daha güzel bir hal alacak. Evet sevgili kovalar. Evet sevgili kovaların 25 Mart haftası iş hayatları, kariyer hayatları hareketlenen bir burç kovalarda. Evet, hafta başında alınacak yeni teklifler, yeni girişimler, özellikle ateş grubu insanlarından gelen yardımlar haftanın ilk yarısında gerçekten sizi çok mutlu edecek sevgili kovalar. Hafta sonuna doğru belki hafta sonu planlarınızla alakalı olarak biraz gerilebilirsiniz. Biraz çalışmak zorunda kaldığınız için kendinize ve çevrenize kızabilirsiniz. Hafta sonu çünkü hala çalışıyor olacaksınız. Çok üzgünüm. Bu da sizde biraz bıkkınlık yaratabilir diye düşünüyorum. Evet sevgili kovaların 25 Mart haftası aşk hayatlarına bakacak olursak, haftanın başında gerçekten kısmetli başlayıp yalnız gelecek korkusu, geçmişten gelen korkular biraz sizi ve ilişkilerinizi etkileyebilir. Geçmişteki bu yaraları bir kenara atmayı öğrensek, gelenleri geçmiştekilerle karşılaştırmasak bence hiçbir sorun kalmayacak. Çünkü gelenleri geçmiştekilerle karşılaştırmak, geçmişe bağlı kalmak, gelen bu güzel ilişkileri maalesef gölgeliyor sevgili kovalar. O yüzden ruhunuzun mutlu olmasını istiyorsanız, ilişkiniz var yok fark etmez. Eğer hayatınıza biri girdiyse ya da biri girecekse lütfen geçmişi geçmişte bırakın. Ve gerçekten ruhunuzu özgür bırakırsanız 25 Mart haftası, özellikle hafta sonunda çok aşk konusunda çok ama çok mutlu olacaksınız sevgili kovalar.
Evet, geldik Zodyak'ın son burcu Balık burcuna. Evet sevgili balıklar, 25 Mart haftasında iş hayatlarıyla alakalı. Haftanın başında özellikle böyle bir ikilemde kalarak başlıyorsunuz. Lakin bu ikilemlere hiç gerek yok sevgili balıklar. Çünkü haftanın ortasına gelmeden işinizle ilgili çok güzel haberler ve gelişmeler yaşayacaksınız. Biraz da sizin girişimleriniz, adımlarınız, konuşmalarınızla alakalı olacak haftanın sonunda. Bu toprak grubu olabilir ama bu kartın anlamı para kazanmak demek. Eğer bu girişimlerde, bu konuşmaları, bu girişimleri, bu adımları atarsanız sevgili balıklar, hafta sonunda o işin, o fırsatın size para getirdiğini göreceksiniz 25 Mart haftasında. Evet, 25 Mart haftasında balık burçlarının aşk hayatlarına bakacak olursak, aslında kötü olan her şeyi haftanın başında tamamen bitiriyorsunuz sevgili balıklar. Yalnızlar için söylüyorum. Yalnız balıklar, haftanın ortasına gelmeden büyüleneceğiniz bir kişiyle tanışabilirsiniz. Bu sizi biraz havalara uçurabilir ve hatta hafta sonunu aşık geçirebilirsiniz. Ama burada daha çok platonik bir aşktan söz ediyorum. Bilginiz olsun. İlişkisi olan, evli olan, partneri olan balıklar içinse haftanın başında kötü giden bir şeyi tamamen bitirebilirsiniz. Ki bitirirseniz eğer haftanın kalanında gerçekten çok huzurlu ve mutlu bir ilişki yaşayacaksınız. Büyülenme demeyelim, büyük güç geçirme, mutlu aile, çocuksu mutluluk. Yani haftanın kalanı tamamen mutlulukla geçecek sevgili balıklar. Nasıl yapıyoruz? Haftanın başında alınması gereken ve yapılması gerekenlerin yapılması şartıyla. Eğer bunu yaparsanız haftanın kalanında gerçekten çok mutlu olacaksınız sevgili balıklar. Evet, 25 Mart haftası tarot kehanetlerimiz bu kadar. Biliyorsunuz her salı 19.30'da YouTube kanalında canlı yayınımız var. Tarot soru cevap şekliyle arkadaşlar. Hepinize salı günü 26 Mart salı günü 19.30'daki canlı yayınımı bekliyorum. Tek soru, tek kart, cevap, tek cevap şekliyle. Güzel bir hafta geçirin. Sağlıklı ve mutlu bir hafta geçirin. Salı günü görüşmek üzere.